O Yar Gelir türküsü, Anadolu'nun derin duygularını ve halkın yaşamına dair izleri taşıyan bir eserdir. Türk halk müziğinin önemli isimlerinden Ruhi Su'nun yorumuyla bu türkü, sevdanın acı ve tatlı yönlerini dile getirir. Bir sevdanın, hasretin ve bekleyişin hikayesidir. Türkünün her dizesi, halkın duygu dünyasına dair derin izler bırakır. Bu türküde sevdanın bir yansıması ve halkın yaşadığı acılar, öyle bir biçimde ortaya çıkar ki, dinleyeni derinden etkiler. Türküdeki ana tema, sevilen kişinin uzaklığı ve bu uzaklığın getirdiği duygusal zorluklardır. O Yar Gelir dizesi, bu uzaklığa karşı duyulan umudu ve aynı zamanda yaşanan sıkıntıyı simgeler. Aşk, bazen çok uzakta olabilir, fakat yine de bir yürek sevdanın sıcaklığını her an hisseder. Bu bekleyişin getirdiği acı, zamanla bir özleme dönüşür. Sevilenin uzaklığı, her geçen gün biraz daha dayanılmaz hale gelir. Ancak, bu bekleyişin içinde bir umut vardır. Her dizede bu derin özlem ve bekleyişin sabrı hissettirilir. Türkünün sözlerinde geçen mezarımı derin de kazın dar olsun gibi dizeler, sevdanın acı veren yönlerine vurgu yapar. Burada yalnızca sevilenin uzaklığı değil, aynı zamanda bu sevdanın karşılıksız kalmasının getirdiği yalnızlık ve terk edilme hissi de ortaya çıkar. Sevda, bazen acı verir ama bu acı da bir güzelliğe dönüşür. Çünkü bir sevdanın acısı, onu yaşayan kişinin kalbinde derin izler bırakır. Bir yandan acı veren, diğer yandan yüreği saran bu sevda, insanın en temel duygularını ortaya koyar. Türküler, halkın ortak duygularını en güçlü şekilde ifade eden bir sanat formudur. O Yar Gelir'deki her kelime, halkın yaşadığı sevgiyi, acıyı ve özlemi dile getirir. Bir halk müziği eseri olarak bu türkü, zamanla halkın duygusal hafızasında önemli bir yer edinmiştir. Halk müziği, her dönemde halkın yaşamına ve toplumun genel ruh haline ışık tutmuş, bireysel ve toplumsal acıları dile getirmiştir. O Yar Gelir, bu anlamda halk müziğinin duygusal derinliğini en iyi şekilde yansıtan bir örnek olarak öne çıkar. Ruhi Su'nun bu türküye kattığı derinlik, onun halk müziğine olan katkılarının bir yansımasıdır. Ruhi Su, halk müziğini sadece bir müzik türü olarak değil, aynı zamanda halkın yaşamını ve duygusal dünyasını yansıtan bir araç olarak görmüştür. Onun yorumunda, sevdanın ve hasretin acısı, yalnızca sözlerde değil, melodilerde de hissedilir. Ruhi Su'nun sesindeki derinlik, dinleyicisini hem geçmişin izlerine hem de halkın ortak ruhuna çeker. Türküdeki duygusal yoğunluk, halkın sevdanın acı veren yönleriyle yüzleşmesini sağlar.
O Yar Gelir, bir yandan sevdanın güzelliklerini ve umudunu anlatırken, diğer yandan bu sevdanın getirdiği yalnızlık ve terk edilme duygusunu dile getirir. Halk müziği, bu iki yönü de eşit derecede başarılı bir şekilde yansıtarak, bir sevdanın içsel yolculuğunu derinleştirir. Türküdeki her bir nota, her bir kelime, halkın yaşadığı acıyı ve umudu aynı anda taşır. Türküler, zamanla yalnızca geçmişin değil, bugünün de sesine dönüşür. O Yar Gelir türküsü, bugün dahi dinlendiğinde, dinleyeni geçmişin duygusal atmosferine taşır. Türküdeki melodik yapı, sevdanın ve özlemin içsel derinliklerini yansıtır. Her dizede bir halkın duygusal dünyasına dair izler vardır. Dinleyici, bu izlerle geçmişin ruhuna ulaşır. O Yar Gelir, bir halkın yaşamına, sevdasına, acısına dair derin bir portre çizer. Türküdeki sevda, yalnızca bireysel bir duygu değildir. Her köyde, her kasabada, her şehirde, her farklı insan sevdanın acısını farklı biçimlerde hissedebilir. Ama ortak olan bir şey vardır, sevda. Türkü, bu ortak duyguyu dile getirir. Halk müziği, bu anlamda bir halkın kültürünü ve ruhunu yansıtan bir araçtır. O Yar Gelir türküsü, bu ortak duyguya ve halkın yaşadığı duygusal birikime dair bir sesleniştir. Sonuç olarak, O Yar Gelir türküsü, Türk halk müziğinin en önemli örneklerinden biridir. Sevda, hasret, özlem ve acı bu türkünün her notasında hissedilir. Ruhi Su'nun yorumuyla, bu türkü bir halkın kalbinden çıkan derin bir duygusal yolculuğa dönüşür. Türkü, halk müziğinin özünü oluşturan bir anlatıdır. Hem bireysel bir sevda hikayesi, hem de halkın ortak duygularının bir yansımasıdır. Bu türkü, yalnızca bir müzik eseri değil, halkın yaşadığı sevdanın ve acının sesidir.